Oo.
Başkan.
Böyle burada tılsım var hafif ha. Bırak neyse onları orada kalsın, gel. Şu yana geç.
Bak bak bak.
Evet, evet. Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Gördüğünüz gibi karşıda tam bir define işareti arkadaşlar. Güzel bir işçilik yapılmış. Tam bir sağ ayak, sanki sol ayak mı bu tarafa geldiğimiz zaman. Şöyle ayak tam net olarak burada çizilmiş. Şu kayaya çıksam başım döner mi? Aşağısı biraz uçurum görüyorsunuz. Şöyle geldiğimizde başka ayağımı koyduğum zaman evet, değil mi?
Tam ayak sol.
Tam ayak böyle bakıyor arkadaşlar. Ayak biliyorsunuz kimi zaman mahzen, kimi zaman defineyi verir. Kimi zaman da kasayı verir. Burada bakacağız. Burada mahzenler, defineler olduğunu bize söylüyor. Kesinlikle burada bir muntazam bir şey var. Burada da bir çizme gibi bir şey yapılmış başkan sanki.
O da o yana.
Şöyle yön verilmiş.
Bak bu da taraftan o tarafa bakıyor.
Şöyle benim şüphelendiğim olay, şöyle geleceğim şimdi. Buradan aşağı ineceğim. Şurada aslında bir kaplumbağa vardı. Onu aşağıdan gösterecektik. Ben yandan çekebilirim belki onu, değil mi? Arkadaşlar bak. Şurada bir figür var, görüyor musunuz? Çıkmış kafa. Aşağı taraftan bu üst tarafı kaplumbağa kafası da başı. Kafa çıkmış. Net görüyor musunuz burada? Burada da bir kasa yapılmış. Görüyor musunuz? Şurası kesilmiş. İşçiliği görüyor musunuz? Burada bir kasa var. Burayı cihaz atmadı ama. Alan taramamız buraya atmadı ama gene de bakacağız bunun içine. Muntazam bir işçilik. Görüyorsunuz kesmeyi. Böyle bir tıraşlanmış ki süper. Buradan gelelim. Burada da kesmeleri görüyorsunuz. Bak şuradaki kesmelere bak. Burada kesilmiş. Şuraya en önemli nokta bizim için. Şuraya geldiğimiz zaman burada bir V yapılmış. Kısa burası. Burası uzun. Şöyle gidiyor. Gördünüz mü? Şurası orası. Yapıştırma. Bir aynı. Şöyle bakalım. Şöyle baktığımız zaman karşıdan bir hayvan figürü gibi şu bir kasa ama bu orasanla yapıştırılmış. V de burada görüyorsunuz. V kısa. Burası uzun. Burada bir sinyal aldın değil mi başkan? Alan taramayla.
Alan taran tam buraya atıyor.
Tam buraya attı. Burada değerli var. Şu, şu başkan bu da aldatmaca değil mi? Aynı.
Orada da bir şey yok.
Bak şu, şunu da yapıştırmışlar.
Yani
Bu da aldatmaca. Bak karşıdaki bir, burası bir ama şu en önemli nokta. Dediğim gibi bak kesilmiş ve kısa şu orası bak görüyor musunuz? Bir hayvan figürü gibi yukarıdan gelmiş. Görüyor musunuz kafayı? Orası. Başkan ilk başta sen aşağıya başlasana zahmet değil mi? Aşağıyı mı yok edeceğim?
burada atalım aşağı ne var?
Ama çok güzel işçilik var ha.
Şöyle ben onu nasıl yapacağım başkan ya?
Şöyle aşağıdan çeksen daha iyi çoğu.
Sen yiyin şurayı bir. Şurayı yiyin bir. Benim bir planım var. Hiç sana şey malum olmayacak. Sen ben buradan şöyle bir, ben zaten şeyi çekeceğim.
Tamam.
Kasayı çekeceğim. Anladın mı olayı? Var mı kasada oynama? Yapıştırma ya o değil mi?
Yapıştırma da.
Hatta yapıştırma da az değil mi?
Dur bakayım malinayı bir takayım şuradan. Şuraya bir kırayım da ayağı tutuyor ya bak. Orası bak yapıştırma da bak.
Hı.
Abo. Tamam dur başka.
Dur.
Arkasında şey var ya.
Kamera gitti. Şu oynuyormuş ya.
Ar arkada yine şey var ya.
Ne?
Kertenkele mi ne diyorlar ya?
Aa, at bakalım, at bakalım. Oo.
Başkan.
Bırak, burada tılsım var hafif ha. Bırak neyse onlar orada kalsın, gel. Şu yana geç.
Bak bak bak.
Evet, evet. Gel.
Kaç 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 buradan kaç.
Burayı geç. Burayı. Şuna bak. Başkan şu da oynuyormuş az önce ayağımı koyduğumda ya. Gidiyor gibi oldu. Hı?
Bu da mı oynuyor?
Ne bileyim gidiyor gibi ayağımı koy. Şuna bak. Nasıl ses çıkarıyor değil mi? Bunlar sırf var ya. Ha, al, aş. Şu da oynuyor.
Bu da mı oynuyor? Onu da atayım aşağı.
Arabaya gider ama.
Yok ya.
Hı? Ulan ne biçim iş lan.
Şu oynuyor mu?
Bu oynuyor mu? Bırak.
Yok.
Bırak ama onu hiç vakit geçirmeyelim onu. Yok. Yok. Boş çıktı o da değil mi? Bırak.
Bu da boş.
Yapıştırma. Bırak kalsın ya.
Baksana.
En önemli işe bakalım. Biz şimdi ne yapacağız?
Şuna bakalım ya. Ben doluya bak boş.
Doluya baksan bizim boşlarla işimiz olmaz. Şu kesme zaten belli etmiş ve ne tam olarak belli ha. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bu yapıştırma. Bunu nereden başlayacağım başa?
Bir bakayım geçsem tarafa.
Gel. Hı?
Önemli olan bunun çatlaması.
Kenarlarını açayım da.
Kasa orasını açayım diyorsun.
Ondan sonra yavaş. Hayda. Neyse.
Öyle bir yere koyma.
Ya bu kaymaz dedik.
Birini çarp bakalım çatlayacak mı? Çatlasın da hemen biz de kurtulalım. Çatlar mı? Yok. Bana mı demiyorlar?
Hatta da balyoz yanına getirmiştik.
Hı?
Balyoz.
Vallahi. Tüh. Bana mı demediler? Çok mu sağlam? Oo. Yok. Atacak gibi gözükmüyor bak.
Esnaf mı?
Vallahi. He?
Attırırım bunu da.
Büyük balyoz olacak. Hı? Balyozu nasıl almadık lan?
Sen çakatı burada anlat, ben geliyorum.
Hı?
Ben anahtarı.
He?
Anahtar var.
Tüh. Atar mı balyozda da?
Atarsan ben attırırım.
Ben şuraları göstereyim o zaman.
Tamam.
Arkadaşlar dediğim gibi balyoz aşağıda kalmış. Aşağı ineceğiz şimdi.
Zaten burada kesmeyi görüyor musunuz? Net kesme işaretlerde dediğiniz gibi geldiğiniz zaman bir bölgede işaretlere bakacaksınız. Şu kaya oturtturma mesela gördüğünüz gibi. Şurası net belli. Kesmeyi görüyorsunuz ve adam buradan inmiş V'yi kesmiş. Uzun yönü nereye gidiyor? Bak burayı orasanla kapatmış. Gördüğünüz gibi çakmaya çalışıyoruz. Karşı taraf bir yapıştırma yaptı. Ayak vardı burada zaten de burada şimdi balyozu alıp gelsin de bu da bir hayvan figürü. Böyle baktığımızda bak. Görüyor musunuz? Şöyle var. Kafa yere yatmış. Muntazam bir şey yapılmış burada. Gizlilik yapılmış arkadaşlar. Gizlilik dediğim zaman gizli bir figür yapılmış. Görüyor musunuz? Ayak net belli. Ayağın yönü böyle geliyor. <coughs> Bu yönde aslında bir oda girişi var. Ama biz bu odayla ilgilenmediğimiz için belli ediyor. Bak şu alanı görüyor musunuz? Ot bile az bitmiş şurada. Şu bölüm. Burada bir odanın olduğunu bize söylüyor. Ayağın tam baktığı yönde. Şuradan belli ediyor zaten. Gel biraz göstereyim size. Doğaya aykırı bunlar. Görüyor musunuz? Şu dolguları bak. Bak. Şurayı görüyor musunuz? Burada güneşin tam buradan battığı, batı, pardon doğduğu yerden şöyle görüyor musunuz? Tam karşıdan doğduğu yerden buradan giriş var. Tam şurada. Net belli. Başka figür var mıydı? Şuna bakayım dedim. Başkan da geldi şimdi başlayacak bu sisteme. <clears throat> Gel başkan yandan gel hadi. <clears throat> Ama gerçekten de kesmesi güzel görüyorsunuz. Bir koltuk gibi sanki oturursun ama V yapmış. V'nin uzun yönü geliyor. Bir de o yanı vermiş. Bir figür bu, hayvan figürü. Ön tarafta zaten bir kaplumbağa vardı. Küçüğü de al da oradan düşmesin başkan.
Bayağı bir işçiliği var bunun. He?
Olsa asacağım.
Çatlar mı diyor? Çok fena yapıştırmış ama. Bu mahzenin bir hediyesi var ama. Değil mi? Şuna baksana kafası. Oradan vur bakalım oradan onu. Başka. Vur ona biraz. Bir şeye yarayacak mı? Yaramayacak mı? Attı. Helvayı yardı. Bakayım. Helva yarılıyor. Oh. He?
Ha, her şeyin bir şeyi var, gördün mü işte.
Gördün mü işte ağırlık başka. Ha, helva gibi ya.
Ya.
Ben geliyorum diyor. Aşağı gider o. Yavaş vur ilk başta. Heh. O çıkmaz. Var mı çatlama başka? Bakayım. Oo, açılmış şurası orası. Şu bölüm. He?
Açılıyor, yavaş yavaş açacağız.
Buna mı çaksan daha iyi diyor. Bence. Bu daha açıyor. Farkında mısın? Tam onun yerine bir takviye yap istersen. Öteki var diye aldığın getirdiğin yerde. O büyük niye iş yapmadı başka?
Boşa gitti o arkası.
Harbi mi? Başta çekişle mi yapsan? Yardı mı? O da aynı gider inşallah. Heh. Başka nereden çaksam biliyor musun ben sana? Gelsene sen şuraya. Bak. Bak. Şurada. Bence çakarsan bunu ayırırsın. Küçükle gir. Tamam mı? Bak. Böyle durayım da aşağısı da göt gibi. Aşağı gitmeyelim.
Girse oradan yarar değil mi? Yardı mı? Çıktı zaten. Yok. Çıktı mı?
Çıkıyor çıkıyor.
Heh. Şöyle ben tutsam.
Evet.
Böyle tutayım. Sen şey yap. Balyozla vur. Balyozla. Ka- kameraya vurma ama. Tamam mı? Yavaş yavaş vur. Vur.
Az kaldır.
Vur. Girdim, bırakayım mı?
Bırak.
Bırakıyorum. Ha, çekeyim şöyle rahat. Tamam. Vur, elimi sızlattı.
Ee, çok sert ya.
Oh, attı. Of. Dur bir dakika. Horasan'ın attığını bir gösterelim değil mi? Bak arkadaşlar. Horasan nasıl attı görüyor musunuz? Şura mı gitti başka?
Bakacağız. Hayda. Hayda.
Senin malinalık işin kaldı şu an. Hı?
O da burada.
Gitmedi mi? Şunun ucu mu tutuyor başka? Şu. Burayı balyoz versen aşağı düşmez mi?
Şura mı?
Evet. Şu şu. V yapmış ya. Dur bakalım. Şurayı çıkayım. Ha. Yok mu? Bırak. Yok yok bırak. Nasıl çıkacak?
Düşer bu ya.
Nasıl çıkacak ama?
Çıkar çıkar.
Tam orasının yaptığı yer kabak gibi çıktı değil mi? Şöyle bak. He?
Yani.
Çıktı aslında da bizim tutuyor başka bunu. He? Demiri de aldım. Wow. Bu nasıl yapmış ya? Değil mi başka?
He.
Çok fena araya adam böyle kafes gibi yerleştirmiş. Eski yerleştirici.
He.
<laughs>
Eski evi yerleştir.
Şöyle nasıl yapmış adam bunu ya? Başkan şuradan soksan da kalktırsan olmuyor mu?
Koca kayayı kaldıracağım be arkadaşım sen. He?
He. Az kaldı da.
Nerede ne? Şu şeyi şunu tutuyor mu şu? Şu.
Yok boştu.
O zaman ne olmuş ya burası? Bunun bir şeyi kalmamış gibi yeri tutuyor bence değil mi? He?
Sıkıyor ya.
Sıkıyor bir şey değil mi? Neyi sıkıyor sence?
Bakayım, bakacağız.
Şöyle başkan bu yandan kaldırttırabilir mi şu demiri soktuğun yerde? Şöyle yani yapabilir mi? Acaba ondan olabilir mi? Yukarı doğru yani ne demek istiyor? Ha öyle bak, gördün mü? Çıkıyor. Bu yanı gel. Düşme. Anladın mı? Ha şöyle. Ha böyle demek istiyorum. Yavaş yavaş ha. Gördün mü? Yine mi sıktı? Ya yani. Nasıl bir iş lan?
Ha, biz kendi kendimizi uzak kuruyor.
Nasıl olacak? Ondan dur kardeşim, ben de anlamadım bunu. Dur bakalım şuna ben bir çare düşüneyim. Hmm, çatlamış ama bu. He?
Çatlat da çıkmadı.
Çatlak bu ya. Kalkan. Atmış bu. Çıkmış orasına mı?
Ama çıktı, bu çıkmadı.
Sen görüyor musun arkadaşlar gelmiş. Zombuyla böyle vursan kırılmaz mı? Aşağı düşmez mi? İş bizim. Yok abi. Nasıl bir çare olacak ya? Hı?
Dur abi, açacağım, acele.
Çare ne biliyor musun başka? Gel. Yok yok. Şurayı şeyi çaksan çatlamaz mı hemen aşağı? Şunu çatladım o düşer hemen. Şu murcu ver. Vur. Şurada. Çatlatır mı onu? Vur zombuyla. O V'ye de orasanmış.
Ha, bu hep orası abi, ondan sert ya. Çıktı mı geri sıkıyor.
Aha. Neyse alırız o.
Önemli değil.
Önemli olan çıkardı ama.
Bu da gitti.
Hı?
Al onu.
Tamam at onu aşağı başkan şimdi malinayla. Çekelim şöyle güzelce. Dur. At.
Nasıl sokuşturmuş ya değil mi? Daha hala nazlanıyor lan.
He. Bak çıkmıyor, gördün mü?
Lan nasıl bir iş bu? Ne uğraştırdın?
Vallahi ya.
Aslında bir şey de yok ha. Gitti bak ucu bak. Bak. Şu ucu görüyor musun? Normalde gidik bak. <laughs> Dur bakalım. Abo paralara bak paralara.
Abo bak bak. Bak bak başkan.
Ah, dur lan.
Ya.
Paraları görünce heyecan yaptım. Bu ne?
Ya.
Ay. Dur başkan şöyle. Sen al onları. Ben çekeyim elimle. Eldiven var ya senin. Tamam mı? Dur. Bak şöyle. Al şurayı koy. Ha başkan. Ha. Oo, nasıl çıkmış şöyle bir sergileyim mi?
Vay.
Şuna bak şuna. Orası bir şeymiş he.
Ya.
Uy. Of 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 of. Oh başkan dediğin gibi var ya.
Demek ki demek ki bura adamlar
Of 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 of. Vallahi güzel hediyeler çıkmış ya. He?
şuna bak şuna.
Ha.
Şey verir bak.
Vay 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 dur. Şunu çeksene şuradan, kafesi de çıktı. Kafesi çıkardım. Heh. Kılıfı çıkardım. <laughs> Bak bakalım orayı sağda. Var mı? Yok herhalde. Yok. Orası derinmiş lan başka.
Ee, bak hele. Sonra dökmüşler bak başkan.
Ee,
Bak bura farklı. Bak daha içeri gidiyor. Bak görüyor musun?
ee.
Görüyor musun?
Oraya bir, oraya bir yok ama değil mi?
Yok. Bak hele. Bak bak.
Ee, orası, orasının içine
Ya.
tam da yer yapmış ha.
Tam buraya koymuşlar görüyor musun?
Ee, nasıl güzel bir yer yapmış değil mi?
Bak merdiven yapmış sanki oraya.
Merdiven gibi değil mi?
He.
Şurayı bak. Orayı koymuş malı.
He.
Vay ama kimsenin aklına gelir mi? Bak şu kesme değil mi şurada?
Ya.
Kesme buradan V'ye hazine. Görüyor musunuz arkadaşlar? altı adet oje. Bayağı güzel başka. He?
Çok güzel abi ya.
Hı?
Çıkarın. Çok güzel.
altı tane oje.
Bak burayı şey.
Ver bakalım bana bir de şunu başka. Ama aç ver.
Kapattım.
Şuralara baktı mı yamaçlara? He?
Yok değil mi?
Yok başka alan tarama zaten tabana doğru verdiydi ya.
Ee, yok almıyor. Hala. Burası Orasan başkan ya. Nasıl yapmış? Arkadaşlar altı tane. Ama değer ama bunlara başkan. Ne diyorsun? He?
Gerçek çok güzel abi.
He?
Harika ya.
Harika bir şey la bunlar. He? Şuna baksana ya başkan. He?
Yani.
Oo, altta dura dura bunları bir yıkaman lazım. İyi bir figür var ha bunda başka.
Yıkarız, su var ya. Derede yıkayalım.
He? Derede bir yıkayalım da gösterelim mi?
Derede bakalım ne var.
Şu elimde şey olunca, şu kamerada gidince gıcık oluyorum ki. Ekranı kapatıyor ya bazı, savunmaya alıyor ya. Şurada bir şey var ama ha.
Değil mi?
Figür var. Roma mı başkan bu?
Roma'ya benziyor. Daha tam.
Roma'ya benziyor. Tabi temizlenmesi lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi V kesmesiydi. Buradaki kaplumbağa ayak. Buradaki bu işlemi de bitirdik. Takipte kalın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.